Unutmadan beğen, abone ol, yorum yaz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ikea'dan almış olduğumuz ranzanın kurulumunu yapacağız. Ranza şu şekilde parçalardan oluşuyor ve aynı zamanda şu şekilde de aparatları mevcut. İki tane alyan anahtar ve bir tane de yıldız tornavida ile kurulumunu yapacağız. Şimdi kurulumun nasıl başlayacağına dair size ön bilgi vereyim. İlk başta iki tane ana ayak var. Bu iki ana ayağı koyacağız. Ortalarına, alt kısımlarına, şuralarına şu iki tane uzun çubuğu monte edeceğiz. Ondan sonra üst taraflarına da şu parçayı ve şu parçayı monte edeceğiz. Zaten kurarken birlikte hep beraber görürsünüz. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar önce bunu şu şekilde şuraya monte edeceğiz. Biraz geri çek. Aynen. Şöyle. Bunun kendi özel vidaları var şu şekilde. Bu kendi özel vidasıyla şunu şu aradan geçittiriyoruz. Şu şekilde. Geçittirdikten sonra bu yerine oturtturuyoruz. Şöyle hafiften çevirttiriyoruz. Evet, bayağı gerildi. Şimdi onu sıkmadan ikincisini de takayım. İkincisini de yerine oturtturduktan sonra başlıyoruz döndürmeye. Sonra alyanı takıp yerine sıkıyoruz. Aynen şu şekilde. Daha sonra bunu da önce iskeletini bir oturtturalım, sağlamlaştıralım. Sonra zaten gerisi kolay. Şimdi bu oldu. Şimdi ben hafiften diğer tarafı da şey yapacağım. Biraz geri çek kendine doğru. Evet. Kızım şöyle şey yap, dur. Heh, şöyle tut bir. Tut aynen.
Hafiften ilk başta tutturuyoruz. Daha sonra alyanla sıkıyoruz. Ancak ilk etapta biraz tutsun ki iskeleti hani kımırdamasın. İskeletini hallettikten sonra geri kalanını kuracağız. Daha basit olacak. Şöyle hafiften durdu. Bırak bakayım bir. Sen de bırak. Aynen biraz durdu ama hala kımırdıyor. Tut kızım. Şu tarafa geç. Aynen orada dur. Tut. Sen de tut. Tekrar alalım vidalarımızdan. Bu sefer de diğer alt tarafınkini yapayım. Arkadaşlar alt tarafınkini de aynı bu şekilde monte edeceğim. Şu arka tarafı. Orayı monte ettikten sonra tekrar iletişime geçeceğim. Evet, sağlamlaştırdık ayaklarını. Görüldüğü üzere iskeleti artık hatta şu kadar iki tane şeyle bile kımırdamıyor. Şimdi arkadaşlar yapacağımız iş, önce şu parçayı alıyorum. Bu parçayı şu şekilde buraya sıkacağız. Onun aparatlarını da alayım buradan. Aparatı da aynen şu şekilde. Bu tarafı vidalı gibi. Burası da alyanlı gibi. Burası yıldız olarak. Ama ona gerek yok tabi. Alyanla sıkabiliyoruz. Böyle açıyoruz. Açtıktan sonra bir tarafını sıkayım, diğer tarafını bittikten sonra tekrar devam ederiz. Şimdi şöyle arkadaşlar, şu alyanlı tarafı bu tarafa geçiriyorsunuz. Ondan sonra buraya geçirdikten sonra vidasını da bu tarafa geçiriyoruz. Şunu şöyle kaldırtırıyoruz. Daha sonra bunu vidaya gelecek şekilde böyle tutturuyoruz. Şöyle hafiften tutturalım. Şöyle hafiften tutturduğumuz zaman şöyle dursun. Daha sonra bu tarafını da aynı şekilde takıyoruz. Vidasını da aynı şekilde şöyle vidayı itikliyoruz. Tam deliğine geldiğinde sağa doğru sıkıyoruz. Her şey sağa doğru sıkılır, sola doğru açılır.
Şöyle hafiften sağa doğru elimizle yaptığımız zaman şöyle. Evet. Şimdi bu bunu tutuyor. Şimdi bunu alyan tarafını geçirdik. Şunu şuna doğru böyle sert bir şekilde sıkıyoruz. Şöyle tam düz dursun bir şekilde. Hatta yıldız tornavidayı da alayım. Şuradan yıldız tornavidayı ile bastırayım ki daha düzgün olsun. Şöyle. Boşa dönmesin yani. Şöyle sıkıyorum. Şunu da düzenleyerek aynen. Şöyle. Bayağı oldu. Şimdi arkadaşlar ben diğer tarafı da aynı bu şekilde sıkayım. Parçayı sabitledik arkadaşlar. Şimdi ranzanın arka tarafına gelecek, üst tarafına gelecek şu parçayı sabitleyeceğiz. Bunu alıyoruz. Şöyle. Şu şekilde geçireceğiz. Bir saniye. Aynen. Şu şekilde bunu monteleyeceğiz. Aynen orada tut. Şimdi bir tanesini önce bir sabitleyelim. Önce vidanı şöyle elimizle tutturalım. Aynı şekilde onun üstünde bir tane daha var ama şu üst tarafı tutturayım. Hani bizim için kolaylık olsun sabit kalması açısından. Daha sonra detayıyla şey yaparız, sıkıştırırız. Şöyle. Şimdi bu hafiften tuttu. Şimdi bu tarafı da aynı şekilde yapayım. Sen geç öbür tarafa. Duruyor gerçi ama her ihtimale karşı. Aynı şekilde bunu da böyle sabitliyoruz. Sonra arkadaşlar bunu da aynı şekilde oturtturuyoruz ve parmağımızla çevirtiyoruz. Parmağımızla tutturduktan sonra alyanla sabitliyoruz. Şu şekilde iyice sıkıyoruz ki kımırdamasın. Evet. Üst taraf tamam. Şimdi alt tarafı da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra iyicene gerdiriyoruz. Evet. Şu üst tarafına da aparat takacağım. Vidasını alayım. Onun da vidasını oturtturuyoruz. Önce parmağımızla aynen şu şekilde biraz girecek kadar yapıyoruz. Daha sonra alyanı alıp alyanı takıyoruz. Alyan anahtarını ve çevirtiyoruz saat yönüne.
Evet arkadaşlar, burası tamam. Diğer tarafı da arkadaşlar ben sağlamlaştırayım. Ondan sonra diğer parçayı birleştirirken tekrar iletişime geçelim. Sabitledik arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şu an zaten hiç kımıldamıyor. Şimdi bu merdiven kısmının olacağı şu parçayı takacağız aynı şekilde. Şuraya denk gelecek şekilde. Önce aynı şekilde bunu alıyoruz. Şöyle. O tarafa doğru yanaştır. Aynen yanaştır. O şekilde sen tut. Aynen. Sen hatta bu tarafa geç, ben oradan sıkayım ilk başta. Şöyle tut şurayı. Bunu arkadaşlar şuraya doğru şöyle açalım. Aynen. Açtıktan sonra otomatikman duruyor zaten. Şöyle sabit bir iki tane atalım. Şöyle şuraya parmağımızla çevirttiriyoruz. İlk başta biraz tutsun diye. İkinci parçayı da takayım. İkinci parçayı da şöyle hafiften oturtturduktan sonra kımıldamıyor. Hemen bu tarafa geçiyorum. Şuradan bir iki tane atayım. Eli yorulmasın. Bir tane de şöyle. Bir tane de en üst tarafa. Merdiven olan tarafta en üstte yok. Oraya çünkü merdiven gelecek. Daha sonra arkadaşlar bunu yaptıktan sonra görüldüğü üzere zaten sabitlendi. Alyanla şu taraftan başlayalım sıkmaya. Alyanı arkadaşlar takıyoruz. Ve şu gördüğünüz pozisyonda çevirtiyoruz. Zaten otomatik kendi kendine şey yapıyor. Aynen böyle. Şöyle sonuna kadar. Yani sağlam sıkın. Şu şekilde sıktıktan sonra üst tarafı da aynı şekilde bu şekilde sıkıyoruz arkadaşlar. Ben bunları komple sağlamlaştırayım. Diğer parçada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bunu sağlamlaştırdım görüldüğü üzere. Şimdi son parçalardan bir tanesi olan şunu ortaya sabitleyeceğiz. Aşağıya yaptığımız gibi deliğe oranlıyoruz. Ondan sonra şöyle bir aparatı var. Vida ve alyanla şey olacak. Bunu buradan geçiştiriyoruz ve vidaya göre ayarlıyoruz. Ondan sonra hafiften şöyle çevirttirelim, biraz tutsun. Zaten sıkıştı büyük ihtimalle, duruyor yani.
Hafiften sıktıktan sonra diğer tarafı da biraz monte edeyim. Şöyle. Onu sıkmak için diğer tarafa geçeceğim mecburen. Şimdi şu şekilde onu da deliğe göre ayarlıyorum. Ondan sonra onu şöyle parmağımla sabitliyorum. Şöyle çevirtireyim. Evet. Şimdi arkadaşlar önce şunu alyanla bir sıkayım. Şöyle. Yıldız tornavida ile bunu tutayım. Boşa dönmesin. Alyanı da geçiriyorum. Şöyle. Şu şekilde sabitliyoruz. Daha sonra arkadaşlar ben o öbür tarafı da sıkayım bu şekilde. En son parçaları, orta göbekleri takarken tekrar buluşuruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu parçayı monte ediyoruz. Bunun gibi bununla beraber 4 tane var. 1, 2, 3, 4. Şimdi bunları şu şekilde koyuyoruz. Yavaştan indirelim. Aynen. Şimdi böyle koyduktan sonra şu şekilde vidaları var. Özel yapmışlar. Aynen şöyle açılıyor. Yıldızla da sıkılıyor. Şu şekilde. Bunu buradan geçittiriyoruz. Alttan. Deliğinden. Şöyle delikten geçittiriyoruz. Delikten tutturup bunu da aşağı doğru salıp şu şekilde sıkıyoruz. Bu kadar. Sonra yıldızı alıyoruz. Yıldızla bunu şu şekilde sıkacağız. Şöyle. Hani amaç sabitlensin. Diğerlerini de arkadaşlar aynı şekilde yapacağız. Bir tane daha göstereyim. Şunu şöyle söküyoruz. Bunu alttan geçittiriyoruz. Alttan, şu alttan yeri var. Aynen şunu geçittiriyoruz. Daha sonra diğer parçayı da şöyle üstten buna oturtturuyoruz ve vidayı sıkıyoruz. Bu şekilde sıkıyoruz. Daha sonra yıldız tornavidamızı alıp yıldız tornavidamızla sabitliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bunları böyle komple sıkayım. 4 parçayı da. Zaten onları da sıktıktan sonra kurulum bittiğinde size gösteririm. Evet arkadaşlar, bunları da monte ettim. Merdiveni de monte ettim. Merdiveni şuradan iki tane vidayla sıkıyoruz. Onun dışında herhangi bir şey yok. Çok basit, zaten siz de halledebilirsiniz.
Ikea'nın arkadaşlar ranza kurulumu da bu şekilde oluyor. Tek tek detaylarıyla belirttim videoyu çekerken, hani siz de kurarken herhangi bir zorlanma yaşamazsınız. Dikkat etmeniz gereken ilk başta ana iskeleti oturtmak, ana iskelete şu alttaki destekleri sabitlemek, destekleri sabitledikten sonra üsttekinin arka tarafındakini sabitlemek, ondan sonra orta gövdeleri atmak, bunu da sabitleyip bunun da orta gövdesini attıktan sonra şu ızgara olanları yerleştirmek, en sonunda merdiveni yapmak arkadaşlar. Umarım arkadaşlar ikea ranza kurulumun videosu size yarar sağlar. Videomu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve daha sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalımı takip ettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.